Selamlar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Aralık ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet, İkizler Burcu. Şimdi arkadaşım sen e, gözyaşı döküyorsun. Yani nedir senin sıkıntın? E, birkaç gözyaşı dökmüşsün. E, üst üste yaşanan bir sıkıntılar olmuş sanki hayatında ama diyor ki bakın e, çok sevineceksin. Bak sen önceden sıkıntı almışsın fakat e, bu hafta senin için çok iyi olacak. sekiz ile on dördünde kesinlikle mutluluk işaretleri çok çıkmış. Demek ki şu anlık enerjilerde biraz sorunlarım var ama bunlar geçici olarak gözükmüş. Hiçbir şey kendine dert etmeye ya da çok böyle kendini yıpratacak şekilde düşünmemeye çalış arkadaşım. Biraz sal gitsin. Ne sorunun varsa. E, hayat sana güzel şeyler, güzel sürprizler hazırlıyor ve sevine, sevinecek misin sekiz ile on dördünde. Şimdi senin e, kadersel bir bağın var birisiyle. E, görüşemiyor olabilirsin. Şu an bir kopukluk, sıkıntılar yaşanıyor olabilir ilişkinde. Fakat bu kişiyle kadersel bir bağın var ve e, birbirinizi hissediyorsunuz. Ne kadar görüşmeseniz de birbirinize e, çok fazla düşünüyor gibisiniz. E, bu kişiyi Bu kişiyle yakın bir süreçte bir e, görüşmen olacak ama bir bahaneyle gelecek gibi. Eğer ki bir kopukluk varsa, e, aklındaki kişiyle bir sıkıntın varsa, e, evliysen de eşin için niyetlendiysen de aynı şey eşin için de geçerli arkadaşım. Niyet alıp dinlemen yeterli benim için. E, dualarının önü açık. Sıkça dua et bak. Bu hafta dua ettiğinde kendini de huzurlu da hissedeceksin. Hem de kabul olacak diyor bakın. Çünkü önleri çok açık dualarının ve e, sana da dua edildiğini de görüyorum. İyimsersin yani, iyi bir insansın ve iyi niyetin her yerde gözükecek. Yani bu zamana kadar ne yaptıysan İkizler Burcu geçmişte iyilik yaptıysan iyilik göreceksin. Ama e, kötülük yaptıysan da kötülük göreceksin. Etkiye tepki alacaksın. Yani nasıl davrandıysan karşılık alacaksın. E, ama benim burada gördüğüm e, daha çok böyle bir mutluluk yaşayacağını görüyorum. Kalp çıkmış, aşk anlamında heyecan duyacağın durumlar var. Çünkü burada karşılıklı görüşmeler var. Kiminiz yeni başlangıçlar yapmış gibisiniz. Hayatınıza aldığınız insanla da ilerleyecek gibisiniz.
Ama ne yapıyoruz? Her zamanki gibi tedbirli oluyoruz, tanımaya çalışıyoruz. Hemen kapılmadan ve dengeyi kurarak arkadaşlar. Yeni tanıştığınız birisine özellikle bunu yapmalısınız. Ama ben burada ilerleyeceğinizi, bu insanın sana iyi geleceğini görüyorum. Uzun süreli beraberliklerde de e, güzel gelişmeler yaşanacak. Hani bu insanla gel git yapıyor olabilirsin. Kafanı karıştırıyor olabilir. Ama kadersel bir bağınız var. Gerçekten e, bu hafta güzel olacak aşk anlamında. E, sevgi bulacaksınız. sekiz ile on dördünde küslüklerde adım da alabilirsiniz gözüküyor. Şimdi yan çizgiler işarettir, haber işaretli, haber işaretleridir ve burada bir emek verilen bir durum da gözüküyor. Sen işinle gücünle alakalı bir haber bekleyişindesin. Yani olmasını istediğin bir durum var. Ee, ama bu durum seni e, sevindirecek. Fakat şu an bekleme yaparken de e, acabaların var. Olur mu? Olmaz mı? Tereddüt ediyorsun. Olacak diye düşün arkadaşım. Görüşmeye çağrılacak gibisin. Ya da bir kalabalık bir ortamda bu durum konuşulacak gibi. Belki bu toplantı, belki bu e, neyse artık senin için de önemliymiş. Kariyerde yükselmeler olacak. Sev, e, bazı kişiler böyle yükselişe geçmiş, zirve diyor bakım. E, beni dinleyenlerin arasında kariyerde yükseliş olacakmış bazılarınızda. Ama bu durumda hazımsızlık çekenler de olacak, kıskançlıkları da göreceksin. Bir taraftan çok sevineceksin, bir taraftan da böyle başkalarının seni kıskandığını da bu haftada görebilirsin. Evet, yani başarım e, bazılarını rahatsız edecek gibi. Boş bir arazi, bir alan var burada, ya almak ya satmak istiyor gibisin. E, değiştirmek de istiyor olabilirsin olan bir malını. E, takas gibi ya da işte satıp daha büyüğünü almak gibi ya da farklı bir şeyde değerlendirmek isteyebilirsin satıp. E, ama ne yapmak istiyorsan yolun açık gözükmüş arkadaşım. Evet, tez canlısın biraz bu hafta ya da böyle olabilirsin değilsen de. E, acele kararlar vermemelisin. E, çok çabuk böyle hızlı gelişmeler olabilir. Bir anda karar verirsen yanlışlar yapabilirsin. Düşünerek kararlarını ver arkadaşım. Hani sana tamam hızlı haberler gelebilir, fırsatlar, teklifler çıkabilir ama ben senin düşünmeni istiyorum. İçine sindikten sonra da cevabını verirsin artık, olumlu ya da olumsuz. Ne konuda adım gelirse. Çünkü bu hafta fırsatlar haftası olarak da görünüyor. Sen e, her anlamda şansın açık gibi. E, bir para kaybın olduysa sevineceksin. Bir yerden bir artış yaşayacaksın. Artık nerede ne paran varsa ona göre dinle beni. Ve e, sıkıntılarını biraz daha rahatlatacaksın. Ama öncesinde çoktan beri bir para problemi de yaşadığını gösteriyor bakım. Şu anda rahatlığa girecek gibisin. Bu hafta biraz daha ben seni huzurlu görüyorum. Huzura gireceksin yani para konusunda. Hatta destek bile alabilirsin birisinden.
Şimdi sen bir yer mi açmak istiyorsun, işle alakalı ya da ek iş mi yapmak istiyorsun? Bir düşüncelerim var. Ee, yenilik, yeni başlangıçlar için kiminiz kredi çekecek? Yani bu bir iş için olabilir, başka bir şey için de olabilir ama yeni bir şey bu. Sizin hayatınıza yeni dahil olacak bir şey için çekilecek bu para. Destek alacaksın. Onaylanır mı diyorsan evet diyor bakım. Başkalarından da şahsi bir destek de olabilir. Demek ki sen bir şeye adım atıyorsun bu hafta. Artık bu senin için önemli olan bir konu. Neye adım atıyorsan da destekler görecekmişsin. Hadi hayırlısı diyelim. Ama ne yapıyoruz? Çok da dillendirmiyoruz, tamam mı canlarım? Herkese yaymıyoruz bu durumu. Hani olaya dahil olanlara tamam konuşabilirsin ama herkese yaymayarak işin gücün rast gitsin ya da yapmak istediğinle e, üzülmeni istemem yani. Hani sorunlar, sıkıntılar çıkmasın istiyorsan pek dil yapma. Sevdiğin insanla bir araya geleceksin, muhabbetleriniz artacak, özel konuşmalar, özel paylaşımlarınız olacak aranızda. Bir de özlem var, yani göremediğin aklındaki kişi ya da eşine özlem var. Sen de özlüyorsun, karşı taraf da özlüyor arkadaşım, burnumda tütüyor dediğim bir durum hissediyorum. Özlem, tutku, istek, e, demek ki bir hayal var artık, e, kopuklukta ya da sorunlarda bir özlem girmiş araya artık. Tekrardan bir araya gelinecek, duygular devam ediyor diyor bakın. Görüşmeseniz dahi duyguların devam ettiği bir dönemdesin. Ee, şimdi bu kişinin sorunları var gibi ama sana her şeyi anlatan birisi olarak da çıkmamış. Sen bu kişiyle alakalı bazı şeyleri bilmiyorsun. Yanlış da düşünmüş olabilirsin. Kendini bile sen çekmiş olabilirsin. Ya da bu insan senden sebepsiz yere bile gitmiş olabilir. Biraz zora geldi mi e, kendini çekiyor gibi. Artık ne konuda sıkıntı yaşıyorsa bunu yapıyor gibi. Ee, kaçıyor yani arkadaşlar. Sonrasında da pişman oluyormuş yani. Sorunları olduğunda kaçan birisi bu. Çünkü gücü çok seviyor. Zayıf noktalarını da göstermek istemiyor ama bu şekilde seni daha çok üzüyor gibi. Şimdi kıskançlık konuları var sevdiğinizle ya da eşinizle aranızda. Beni dinleyenlerin arasında kıskançlıktan sıkıntıları olanlar var. Ee, bu durumda da çok üzerine gitmeyin. Şimdi zayıf noktalarını biliyorsan özellikle arkadaşım karşı tarafın damarına basmayın. Ama bir de şunu da yapan var. Ee, senin sevdiğin ya da eşin bilerek de bazı şeyleri yapıyor. Tamam sana bunu söylüyorum ben, damarına basma diyorum ama e, ilgi çekmek adına da e, karşı taraftan da bir davranış yapılıyor sanki. Sen, sen zayıf noktalarını bu kişiye göstermişsin, kıskançlığını ya da işte onu çok sevdiğini, ilgini, alakanı. Bu kişi bazen bilerek bir şeyler yapıyor, dikkatini çekmek için.
Artık sen demek istediğimi anladın ee, arkadaşım. Ona göre davran. Çok belli etme. Seni cepte görmesin. Bak seviyor. Kadersel bağlar var. Çok güzel durumlar hissediyorum fakat üzülmemen için. Hani rahat davranır, seni üzer. Zayıf noktalarını çok gösterirsen oralardan sinirlendiğinde sana e, seni yorar. E, bilerek yapar. O yüzden biraz temkinli ol, gözü kapalı. Çok da böyle şey yapma, hani güvenme. E, bilerek üzdüğü için diyorum hani. E, yoksa senden başkasıyla bir ilişkisini görmüyorum fakat e, bazılarınızın üçüncü kişi enerjisi var. Şöyle var. Kuruntu yaptığı durumlarını hissediyorum. Sen de yapıyor olabilirsin. Karşı tarafta bir kıskançlık konuları da gözüktü ya, hani kıskançlık durumları da var yani bazılarınızın beraberliğinde. Ama yine de o benim e, için önemli diyor sizden için. Yani sizi çok istiyor hayatında. Siz onun için ayrı bir yerdeymişsiniz. E, bitmiş bir beraberliği olabilir. Belki ara ara gündeme gelen bir durum bu ama kendisinin istemediğini görüyorum. Yani bu konuda içiniz rahat olsun. Üçüncü kişi çevre etkileri var. Biraz ailesel, arkadaşsal ya da işte biten bir beraberlikler gibi ama e, aklındaki kişi müsaade etmiyor buna. E, her şeyin yeri ayrı onun için. Onun hayatına birisi girdiğinde bir başkasıyla olamazmış yani e, arkadaşım. İçin rahat olsun. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.